Şöyle bir puan tablosuna bakınca iki İstanbul takımı Tuzlaspor ve İstanbulspor'un 17'şer puanda zirveyi de olduğunu görüyoruz. Üstelik Tuzla'nın bir maçı da eksik galiba. Adana Demirspor ve Samsunspor bu hafta karşı karşıya geldiler ve güzel bir maç oldu. Puanları paylaştılar. Onlar da 3. ve 4. sırayı paylaşıyorlar. Son 3 sırada da Ankaraspor, Boluspor ve Eskişehirspor 3'er 4'er puanla demir atmış durumda. Evet Özcan abi, 8. haftayı genel olarak nasıl buldun, nasıl değerlendirdin?
Şimdi 8. haftaya geçmeden önce bu ligle ilgili koyduğumuz genel kriterler var biliyorsunuz. Onu hatırlatmak istiyorum. Şimdi Ankaraspor 3. teknik direktörünü getirdi göreve, Mustafa Özer'i. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bu ligin futbolcuları var, bu ligin teknik adamları var. Bu ligin ona göre kuralları var. Bunu yaparsanız başarılı olursunuz, yapmazsanız sıkıntılar yaşarsınız. Ve nitekim sıkıntı yaşayan takımlar var. Bir tanesi Balıkesirspor. Balıkesirspor'da da büyük sıkıntılar var. Boluspor'da sıkıntılar devam ediyor. Geçen seneden bu yana gelen sorunlar çözülemedi. Bir takım mesela Ümraniye tedbir aldı. Ümraniye bir hoca değişikliğine gitti ve bu hafta Giresunspor gibi önemli bir takımı kendi sahasında yendi. Onun için bu ligin kurallarına göre, bu ligin hocalarını, teknik adamları bularak ona göre ve bu ligin futbolcularına göre değerlendirmeler yapmak lazım diye düşünüyorum. İlk önce böyle bir giriş yapmak isterim. Bana göre geçen hafta konuştuğumuz gibi haftanın maçı, oradan başlamak istiyorum. Adana Demirspor, Samsunspor maçıydı. Şimdi burada biliyorsunuz ben Samsunspor'u aşağı yukarı her programda eleştiriyorum ve eksik bulduğumu söylüyorum. Bu hafta itibarıyla, bu maç itibarıyla Samsunspor bana göre en iyi futbolunu oynadı. En akılcı futbolunu oynadı. Rakibinin kreatif oyuncularını, gol silahlarını durdurmayı bildi. Çok iyi hamleler yaptı ve Guido Koçer bu liglerde göremeyeceğimiz tarzda. Yani çok uzun zamandır öyle güzel bir gol görmedim. Yani Burak Çalık'ın asisti, ondan sonra şeyin topu önüne alması, Guido'nun topu önüne alması ve müthiş bir vuruş yapması Samsunspor'u öne geçirdi. Ve Samsunspor rakibini oynatmadı ve kendisi oynamaya, netice almaya dönük hamleler yaptı. Samsunspor bu açıdan 70. dakikaya kadar çok başarılıydı. Ki bunu futbolcuları da maçtan sonra yapılan röportajlarda da söylediler. 70. dakikaya kadar başarılı olan takım 70. dakikadan sonra hamleleri yapamayınca Ertuğrul Sağlam zamanında ki 3 oyuncu değiştirmeyi 83. dakikaya bıraktı. Çok yanlıştı bu. Bence 70. dakikada takımı önde giderken bu oyuncuları oyuna alıp takımını sahada daha diri tutmayı başarabilmeliydi. Bunu yapamadı. Şimdi iki takım arasında Samsunspor'u iyi bulduk ilk 70 dakikada. Golü de buldu. Bu Samsunspor'un iyi oyununu, Adana Demirspor'un geride kalmasını da iki teknik adam arasındaki farka bağlıyorum. Yani maçı seyrederken iki teknik adamı da seyrediyorum. Ertuğrul Sağlam gerçekten taktik anlayışıyla, oyuncuların dizilişi, oyuncu tercihleri anlayışıyla Ümit Özat'a fark atmış durumda. Bu bariz belli oluyordu. Yani Ümit Özat'ın yaptığı iş takımı herhangi bir taktik, disiplin içerisinde değil, oyuncuların mücadelesine bağlı. Oyuncuların koyacağı katkıya bağlı. Çünkü elinde gerçekten bireysel becerileri çok yüksek oyuncu var Adana Demirspor'un. Bunları sahaya sürerek netice almaya çalıştı. Ama Ertuğrul Sağlam 70. dakikaya kadar, yani iki teknik adamı değerlendirdiğimizde gerçekten işin hakkını verdi. Bu da bu ligde mücadele eden takımlar açısından bir teknik adamın kalitesinin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyan bir hadise. Ama 70. dakikadan sonra bu hamleyi zamanında yapamadığı için 83-84. dakikalarda yaptı bu hamleyi. Bana göre çok geride kaldı. Ve dikkat ederseniz golü yine defansın göbeğindeki adam alamama, pozisyon tutamama sebebiyle Samsunspor yedi beraberlik golünü. O yüzden Samsunspor bu eksiğini de ortadan kaldırılmalı ileriki maçlarda. Ama ben bu hafta Samsunspor'u diğer haftalara nazaran da çok daha iyi bir futbol oynar durumda gördüm. Beğendim. Yani herhalde bizim programımızı seyreden Samsun'un taraftarlar bizi eleştiriyorlar bu konuda Samsunspor'u beğenmemizden dolayı ama biz eksikliklerini görüp neyin ne yapması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz.
Tarafsız gözden yapıyorsunuz siz yorumu. Taraflı.
Evet ama Samsunspor bu hafta 70. dakikaya kadar rakibinden çok daha iyi futbol oynadı. Yani deplasmanda şampiyonluğun diğer bir adayıyla adeta bir final maçı niteliğindeki bu maçta 70. dakikaya kadar çok iyi görüntü verdi ve Samsunspor'la Adana Demirspor kadrosu karşılaştırıldığında, yani birebir bir değerlendirme yapıldığında Samsunspor kadrosu çok zayıf Adana Demirspor'un kadrosunda. Yani bunu söylemek lazım ama oynayan
Kesik oldu abi. Çok özür dilerim. Özcan abi özür dilerim. Özür dilerim. Bu ara bir kesik geldi sesin de.
rakibini, bozdu rakibini, dağıttı rakibini.
Çok özür dilerim. Sesim geliyor mu abi?
Evet. Şimdi geliyor mu ses? Geliyor, evet.
Kesik geldi sesin de. Bu Samsunspor'un kadrosuyla ilgili yaptığın yorumu tekrarlar mısın abi? Orası anlaşılmadı çünkü.
Şimdi Samsunspor'un, Adana Demirspor'la Samsunspor kadrosunu karşılaştırdığımızda Samsunspor'un kadrosu daha zayıf Adana Demirspor'a göre. Adana Demirspor'un yıldızı çok bir takım. Yani gerçekten o oyuncuların kariyerlerine baktığınızda Hepsi birbirinden değerli ve kariyerli oyuncular ve neticeyi doğrudan değiştirebilecek hamleleri yapabilecek oyuncular. Bu arada şeye bakıyorsunuz, Samsunspor'a bakıyorsunuz. Böyle bir oyuncu kadrosu yok Samsunspor'un ama daha bir takım olma yolunda mesafe kat etmiş durumda. İyi oynadılar. Taktik disipline bağlı kaldılar. Bana göre Ertuğrul Sağlam rakibini iyi analiz etmiş ve bu maçta kaybetmemek de tabii bu maçta önemli bir şey. Berabere kalmak da önemli bir şey. Nitekim maçtan sonra Ümit Özat da bunu söyledi. Yani şimdi bize kızacaklar Adana Demirspor olarak, yani niye galip gelemediniz diye, ama böyle bir rakipten bir puan almanın ileride ne kadar bizim işimize yarayacağını bizim taraftarlarımız da daha iyi anlayacaktır diye ifade bulundu. Ben burada katılıyorum. Doğru yani. Ama yani Adana Demirspor gördük ki yani Samsunspor gibi karşısına puan almak için çıkan takımlar karşısında zorlanabilir. Bunlar kimdir?
Evet.
Samsunspor'dur, Tuzlaspor'dur, İstanbulspor'dur, Keçiören Gücü'dür. Bu gibi takımlar Adana Demirspor'u iç sahada ve dışarıda zorlayacaklardır diye düşünüyorum ben. Samsunspor için de bir puan iyi bir puan buradan gelirken. Maçın en kötüsü hakem Hüseyin Göçek'ti. Yani gerçekten
Abi çok kötüydü gerçekten ya.
evet, yani gözünün önündeki pozisyonları göremiyor. Mesela Savicevic şeyi yapıyor, adam arkadan çekiyor.
Abi,
Nadir Çiftçi'ye sarı kart gösteriyor. Yani önündeki pozisyonları göremeyen bir adam. Bir bakıyorsunuz işte korner, yani her iki takım içinde. Yani bir görme bozukluğu var herhalde. Tabii ben Hüseyin Göçek'i tanırım. Biz hakemlik yaparken o daha yeni hakem olmuştu. Amcası zaten bizim Türk hakemliğinde bir hasta, babası saha komiseriydi yanlış hatırlamıyorsam. Futbol saha komiseri. Amcası da Fethi Göçek bizim hakem arkadaşımızdı. İşte o da hakem yaptılar o zaman. Yeni ben hakemliği bıraktığım dönemde. Hep böyle babadan, amcadan, şundan bundan gittiği için bu hakemlik gerçekten sahada başarılı olabilecek yetenekli çocuklar harcanıp gidiyorlar. Biz hep babadan oğlu hakemliğe karşı çıktık. Ama maalesef sadece hakemlikte değil, Türk siyasetinin 50 yılına bakın, babadan oğula devam eden Türkiye'de bir anlayış var yani. Bundan kurtulamadık bir türlü. Hüseyin Göçek de çok başarısızdı maçta. Yani ben olsam bir de kilolanmış, yani kiloları var. Yani FIFA kokartı taşıyan bir hakeme yakışan bir yönetim göstermedi. Ama herkes de şikayetçi bence. Yani sadece Samsunspor tarafı değil, Adana Demirspor da şikayetçi. Maçtan sonra Ümit Özat söylemediği lafı bırakmadı. Hatta diyor ki var alın da diyor her stada diyor. Yani bu kadar yatırım yaptık diyor. 150 bin euro daha harcayalım diyor. Her stada diyor birer tane diyor. Ve VAR'a götürelim bu işleri diyor. Yoksa işin içinden çıkabilecek gibi değil. Tabii Savicevic bir sonra sarı kart gördü. Eğer doğru adama sarı kartı göstermiş olsaydı Samsunspor 10 kişi Evet, 10 kişi kalacaktı yani.
kırmızı. Doğru.
Maçın en başarısız yönü oydu.
Doğru.
Hüseyin Göçek'ti. Tabii ben tabii yani burada önemli Ümit Özat işte zayıf kaldı. Yani bunu söylemek istiyorum. Ama bir de Volkan Şen'e bir parantez açmam lazım. Yani bir adam işte bir puanı aldı. Yoksa Volkan Şen'in o ısrarlı çabaları olmasaydı var ya, hakemle oynadı, rakiple oynadı, onu yaptı, bunu yaptı. Volkan Şen'dir orada bu bir puanı alan.
Ateşledi takımı.
Evet. Yani bunlar önemli oyuncular işte. Ama
Haftanın futbolcusu Volkan mıdır peki abi?
efendim
Haftanın futbolcusu Volkan diyebilir miyiz?
ya Volkan diyemem. Yani ben böyle haftanın futbolcusu, ben bütün maçları seyrettim. Yani böyle haftanın futbolcusu diye benim karşıma çıkan bir futbolcu olmadı. Yani böyle şudur diyebileceğim. İlla ben haftanın futbolcusu diye bir futbolcu belirlemek zorunda hissetmiyorum kendimi. Ya böyle hissetmedim, böyle görmedim yani.
Tabii.
Ona bakarsan yani Guido da çok güzel bir gol attı yani. Bunu söylemem lazım yani.
Nurullah da iyiydi. Samsun kalecisi.
Efendim?
Nurullah da iyiydi.
Nurullah geri gidiyor. Nurullah her hafta geri gidiyor. Yani Nurullah yok geri gidiyor yani.
Ama bu hafta iyiydi sanki.
O kendisini artık Samsunspor'dan daha büyük görüyor. Şimdi bir futbolcu bu havaya girdiği zaman kaybeder. Yani hem takım kaybeder hem futbolcu kaybeder. Bana Nurullah güven vermedi yani. Yani Nurullah güven vermedi. Şimdi bir takım bir final maçına farklı hazırlanır. Adana Demirspor maçına da farklı hazırlanmış. Samsunspor iyi hazırlanmış yani. Bunu kabul etmek lazım. Ancak her zaman bu böyle olmaz. İyi hazırlanamayacağı, yani psikolojik olarak Ertuğrul Sağlam takımı ne kadar hazırlamak istese bile takımın iyi olmayacağı maçlar olacaktır. Eğer Nurullah da bu havayla giderse o maçlarda Samsunspor yakalanırsa Samsunspor'a zarar verir Nurullah'ın böyle havalanması.
Olabilir diyorsun.
Ben daha kariyerinin başında yani böyle yapmadan, böyle havalanmadan istikrarlı çalışması lazım. Mütevazi olması lazım. Ciddi oynaması lazım. Bir kalecinin en büyük özelliklerinden bir tanesi maçı dikkatle takip etmesi. Maçı dikkatle takip edecek. Maç takibinde de maçtaki yoğunlaşmasında da dikkatinde de kendisine çok güven gelince bu dikkat dağılımı oluyor yani. Kendisi çok güvenli ama dikkati dağılıyor. Nurullah'ta bunları hissettim. Şimdi tabii ben geçen programda da söyledim. Esas lig ikinci yarıda başlayacak. Yani TFF 1. Lig'in ikinci yarısında o transferler bittikten sonra takımların gerçek yüzünü göreceğiz diye düşünüyorum ben. Ama Adana Demirspor ve Samsunspor arasında maçın berabere bitmesi normal. Geçen hafta söyledik. 3 skorlu yani her netice olabilir bu maçta demiştik ve beraberlikle ayrıldı.
Bu hafta yani bu maçtan sonra İstanbulspor için bir şey söylemem lazım. İstanbulspor ilk defa beni bu hafta yanılttı. Yani İstanbulspor'un Keçiören gücünden almış olduğu bir puan bana göre çok değerli bir puan. Yani ve Arnavut futbolcuları var. Kristal Abazay her hafta üstüne koyarak gidiyor bu oyuncu. Yani nereden bulmuşlar, nasıl bulmuşlar? Tebrik ediyorum kendilerini. İstanbulspor ilk defa bu hafta çok değerli bir iş yaptı. Buradan aldığı bir puan bu takımın dar kadrosuna rağmen ki onlar da eğer ilk 6 içinde kalmayı başarabilirlerse ilk yarı sonuna kadar veya ilk 6'ya yakın bir yerde bitirebilirlerse ilk yarıyı onlar da takımlarını zenginleştireceklerini düşünüyorum. İkinci yarıya daha güçlü olacaklarını düşünüyorum. Ama İstanbulspor ilk defa çok önemli bir iş yaptı. Keçiören Gücü'nden bir puan aldı. Bunun dışında Giresunspor'la ilgili bir şey söylemem lazım. Bu TFF 1. Ligi oyuncu menajerlerinin elinden çekip almak lazım. Şimdi Giresunspor geçen sene çok yatırım yaptı ve lejyoner tabir ettiğimiz oyuncuları aldı ve çok başarısız bir sezon. Erkan Sözeri'yi getirdi. Olmadı. Ondan sonra başka hocalar getirdi. İşte takım ligde kalmayı başardı yani. Zor bela ligde kalmayı başardı. O oyuncular gitti. Yerine bu sene sil baştan bir takım yapıldı. Ve yanılmıyorsam geçenlerde başkanlarının bir açıklamaları vardı. İşte biz 39 milyon lira borç var diye bu takımı aldık ama esas borç 53 milyon muymuş, daha mı fazlaymış diye kendisi de belirtti. Hem oyuncu transfer ettik, yeni baştan bir takım kurduk. Biliyorsunuz Giresunspor'un tahtası da transfer tahtası da kapalıydı. İlk hafta Giresunspor genç oyuncularla sahaya çıktı. Ondan sonraki hafta transfer tahtası açıldı. Ama ben seyrediyorum Giresunspor'u. Gene lejyoner topçuları toplamış, gelmiş. Ya bu oyuncular ne kadar istikrarlı olacak, bir takıma ne verecek? Hep bunlar soru işareti. Ümraniye'de bir toparlanma var. Ümraniye yendi Giresunspor ama teknik taktik açısından olumlu şeyler gösterdi sahada. Yani sadece puan aldı diye söylemiyorum. Teknik taktik açısından takım farklı oynamaya başlamış. Farklı bir disiplin gelmiş takıma. Daha iyi top yapmaya başlamış. Daha takım derlenmiş, toparlanmış. O da benim dikkatimi çekti. Boluspor'da bir düşüş devam ediyor. Boluspor'da. Bunu nasıl durduracaklar bilmiyorum yani. Bu durmaz diye düşünüyorum. Yani bu garip bir şey bu. Baktığınızda oyuncular çok iyi. Yani bu ligi tanıyan kariyerli oyuncular, bu ligin oyuncuları ama yani bir yerde bir eksiklik var. Boluspor'da da işler iyi gitmiyor. Bursaspor gerçekten Bizim iyi takım dediğimiz, iyi oyuncular var bu takımda dediğimiz şekilde bir takım. Bizi yanıltmıyor. Bizi yanıltmıyor. Ancak işte dediğim gibi yani rakip karşısında rakibin de direnci yoktu yani. Rakip karşısında daha iyi şeyler yapabilmeli Bursaspor. Ama her dakika üzerine koyan bir şekilde Bursaspor gidiyor. Bütün handikaplarına, teknik adamla bir problemler olmasına rağmen, bana göre tabii var problem yani. Ama yönetim teknik adamın arkasında duruyor. Yani onu da söylemem lazım. Mustafa Er'in arkasında duruyor. Tabii burada Burak Kapacak'la Ali Akman'a bir şey açmam lazım. Yani bir parantez açmam lazım. Ali Akman da üstüne koya koya gidiyor yani. Bunu da söylemem lazım. Çocuğun başarısı var. 7 gol attı bugüne kadar geçen süre içerisinde. Bu bir forvet oyuncusu için çok iyi bir performans. Burak Kapacak da keza öyle. Burak Kapacak daha üst liglerde oynayıp Bursaspor'a iyi bir transfer ücreti de kazandırabilecek bir oyuncu. Bunun dışında Akhisarspor dediğimiz gibi sorunları atlattıkça iyi neticeler almaya başladı. İlk önce İstanbulspor beraberliği ki son dakikada bu beraberliği kazanıyorlardı İstanbul'da. İstanbulspor gibi bir takımı yeniyorlardı. Geldiler burada içeride geçen hafta Lukaç son dakikada penaltı kurtardı ama 2-1 galip gelmeyi bildi. Galip gelen takımı haklı görüyoruz biliyorsunuz. Bu hafta da gitti Eskişehirspor'u yendi. Eskişehirspor'da bir düşüş var. Bu iş İlhan Var'la da olmadı. İlhan Var'ı getirdiler teknik adamla. Oyuncular bırakmış. Yani mesela 2 sene önce Fuat Çapa vardı Eskişehirspor'un başında. Tabii o gün taraftar da vardı tribünde. Eskişehirspor taraftarı o takımı oynatıyordu. Fuat Çapa direndi. Takımla bütünleşti, seyirciyle bütünleşti, kulüple bütünleşti, Eskişehir'le bütünleşti. Eskişehirspor ligde bırakmayı başardı. Geçen sene düştü Eskişehirspor biliyorsunuz. Yani düştü.
Evet.
Düştü ama bir yenilenme içerisine giremedi. Yani farklı bir yenilenme içerisine gitmeliydi diye düşünüyorum. Giremedi. Mustafa Özer'le başladı, olmadı. Şimdi İlhan Var geldi. Onunla da olmayacak gördüğüm kadarıyla. Çünkü İlhan Var'ın bu oyuncu tercihlerinde bir problem var. Yani bu takım sahaya daha farklı bir şeyle çıkabilmeli. Yani oyuncular şeyini kaybetmişler Eskişehir'de. Motivasyonlarını kaybetmişler. Bu hafta izledim. Maçın sonucunda localara oturan seyirciler işte çağırdılar takımı. Yani bir takım şeyler konuşuyorlar. Takım kaptanına yani Sezgin'le bir şeyler söylüyorlar ama yani para etmez bu iş diye düşünüyorum. Tabii bu ligde yani direnmek çok zor. Bana göre Eskişehirspor Ankaraspor, Boluspor, Balıkesirspor, yani bunlar gerçekten ligde kötü günler bekliyor diye düşünüyorum. Bunların içine Ümraniye de eklenebilir. Bakmayın yani eğer. Ama Ümraniye'nin hocasında, yeni gelen hocasında Recep Uçar'da bir takım pırıltılar gördüm. Yani bir teknik adam geliyor da ilk maçında sahada teknik, taktik, disiplini farklılaştırabiliyorsa, oyuncular bu taktiğe bağlı kalarak sahanın içerisinde disiplinle 90 dakika mücadele edebiliyorlarsa o takım iyiye gider diye düşünüyorum. Bu hafta bakalım Ümraniye ne olacak diye merakla bekliyorum.
Adanaspor için bir şeyler söyler misin abi? Balıkesirspor'u 3-0 yendiler dışarıda.
Şimdi Adanaspor yani gerçekten iyi bir takım. Yani fena bir takım değil Adanaspor. Ama yani şimdi Adanaspor geçen sene küme düştü biliyorsunuz yani Adanaspor. Şimdi ilginç sonuçlar alıyor ama mesela Balıkesirspor yani inanılmaz derecede kötüydü. Yani Balıkesir yani futbol adına hiçbir şey veremedi Balıkesirspor. Yani sahada 3-0 galip geldi ama Adanaspor çok kötü bir takımla oynadı. Yani bu maç itibariyle bir şey söylemek istemiyorum ama Adanaspor genelde geçen seneye göre çok iyi ve çok iyi puanlar topladı bu güne kadar, bu haftaya kadar. Çok iyi puanlar topladı Adanaspor. Böyle giderse işte orta sıra takımı olur. O hani üçlü grup yapmıştık ya. Ne yani ilk altıya oynayabilecek ne de düşecek bir takım olur.
Evet.
İşte orta sıralarda bir takım olur. Üst sıralara çelme atmaya çalışır. Alt sıralardaki oynayacağı maçlar da hep 6 puanlık maçlar. Şimdi orta sıralardaki takımların alt sıralardaki takımlarla oynayacağı maçların hepsi 6 puanlık maçlardır. Eğer onları yenerlerse, şimdi mesela Balıkesirspor'u deplasmanda yendi. Bu 6 puanlık maç. Balıkesirspor'u biraz aşağıya edecek. Yani Eskişehirspor oynadı mı onu yenerse aşağı edecek. Ankaraspor'la oynayınca onu yenerse onu aşağı edecek. Bunlar artık bir cehennem ateşinin içerisine düşecekler. Yani mesela Boluspor. Yani Boluspor gene yatırım yapmış. Yani Ahmet Taşyürek'in eski teknik adamların söylediği bir sözün çapından gitmiyor. Küçük şehrin büyük hayalleri olan bir takımıyız. Demek ki Süper Lig'i hedefliyorlar bu yatırımı yaparken ama sahada netice alamıyorlar yani.
Olmadı.
Olmuyor yani. İşte Altay yola nasıl çıktı? Hep beraber izledik ama olmuyor. Ama mesela çok doğru nokta atışlar yapan bir Tuzlaspor var. Mesela Tuzla Spor'un geçen sene şampiyon olan takımı neredeyse hepsi gitti. Hiç kimse kalmadı Tuzla Spor'da. Çoğunluğu da İstanbul'da Eyüpspor takımına gitti. Yani 6-7 tane oyuncusu gitti oraya.
Ama Tuzlaspor buna karşı çok nokta transferler yaptı. Çok yerinde transferler yaptı ve sahada verim alıyor. Yani demek ki bir takım transfer yaparken nokta atışlar yapabilmeyi becerebilmeli. Şimdi bir de tabii Covid belasıyla uğraşıyor bu takımlar. Her takımda birer ikişer tane Covid'li oyuncu çıkıyor. Bu takımları da bozuyor. Yani ileriye doğru hamle yapmalarını engelliyor. Maçlarda takım kurmalarını engelliyor. Bu çok önemli bir şey. Ama bu hafta itibariyle de ben her zaman söylüyorum. Altay'ı Yücel İldiz geçenlerde bir açıklama yaptı. Küllerimizden yeniden doğacağız diye. Bakalım doğabilecekler mi yani onu bilmiyorum. Bu hafta çıkabilecekler mi? Mesela yarın Türkiye Kupası maçı var Altay'ın. Bu maça çıkabilecek mi? Şu ana kadar bir erteleme falan yok. Ve oyuncuların geçen hafta yapılan açıklamada 3. testleri bile pozitif çıkmıştı. Yani ya 3.
Ya çok kötü.
testleri bile pozitif. Yani eğer şimdi oynayabilecek sayıda futbolcu varsa yarın Türkiye Kupası maçına çıkacaklar. Hafta sonunda Balıkesirspor'la oynayacaklar. Ondan sonra 2 hafta 15 günlük bir milli takım maç arası var. Orada toparlayabilirlerse kendilerini toparlayacaklar. Toparlayamazlarsa yapacak bir şey yok. Yani önce insan sağlığı gelir yani. Ama yani takımların önümüzdeki haftalardaki performansını da bu etkileyecek.
Doğru.
Bunu söylemem lazım. O tezimi halen iddia ediyorum, devam ediyorum yani. Bu üç grup var. Şampiyonluğa oynayanlar, orta sırada gezinecekler ve düşecekler. Yine Tuzlaspor 17 puanla ligin en üstünde. Tuzlaspor, Adana Demirspor ve Samsunspor şu an bu en üstü zorlayacak 3 takım olarak görüyorum. İstanbulspor böyle giderse ilk 6'ya çok rahat bir şekilde girer diye düşünüyorum. Keçiören Gücü işte belki olabilir yani. Tabii Keçiören Gücü, Adanaspor, Ümraniyespor gibi takımlar burada Giresunspor toparlarsa çekişebilir diye düşünüyorum. Yine teknik adam değişiklikleri bekliyorum. Yani önümüzdeki haftalarda yine teknik adam değişiklikleri bekliyorum. Takımlarıyla kimyası uyuşmayan teknik adamlar var. Bunlar mutlak değişecekler.